Heyecan fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor. Az sonra E A T V'de. Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Öncelikle bu akşamki hava şartları futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz.
Konuk takım Konyaspor ve alkışlarınızla Trabzonspor.
Hep birlikte güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, tecrübeli yorumcumuz Ertem Şener de aramızda olacak.
Trabzonspor'un ilk on biri. yirmi dört numara Andre Onana, on beş numara Stefan Savic, on dokuz numara Mustafa Eskihellaç,
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Trabzonspor, Konyaspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
beş numara Okay Yokuşlu, yirmi iki numara Oleksandr Zubkov, dokuz numara Anthony Nwakaeme ve otuz numara Paul Onuachu.
Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Teşekkür eder, keyifli seyirler dileriz.
Hakem düdüğü çalıyor ve maç başladı. Ve bu topu kurtarıyor. Ceza sahasına doğru gönderdi. Ceza sahasını düşündü. Güzel bir denemeydi fakat kalecinin müdahalesi başarılı. Trabzonspor topu kontrol ediyor.
Havadan güzel bir top. Melih İbrahimoğlu. Melih İbrahimoğlu. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Batagov. Nwakaeme. Batagov. Trabzonspor topu ileriye taşıyor. Havadan pas düşüncesi. Ceza sahasındaki takım arkadaşlarına gönderdi. Kafayla pek iyi vuramadı. Kaleyi mi düşündü? Eğer öyleyse top çok alakasız bir yere gitti. Pası kesti ve topu takımına kazandırdı.
Pasın gideceği yeri iyi süzdü.
Seyircilerimizin dikkatine. Stadyuma meşale sokmak yasaktır. Kurallara uyulması rica olunur.
Umut Nayir. Melih İbrahimoğlu. Pedrinho. Pedrinho. Kaleye vuracak gibi. Savunma tam zamanında topu kapıyor. Onuachu. Melih İbrahimoğlu. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Müdahalesi başarılı oluyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Melih İbrahimoğlu. Başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor. Mustafa Eski Hellaç. Mustafa Eski Hellaç. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Çok iyi bir pas arasıyla atak sonlandı.
İyi bir ara pası gönderdi. Kendi ceza alanında etkili bir müdahale yaptı. Konyaspor skordaki dengeyi bozmak istiyor. Korner kullanacaklar. Kornerden topu içeri kesti. Topu yeterince uzaklaştıramadı. Ceza sahasına topu kesiyor. Ve hakemin kararı penaltı. Gol perdesini açmaya mı geliyor? Ve kale çizgisinden uzaklaştırıyor. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Trabzonspor pozisyon üretme çabasında. Şut! Kaleci inanılmaz kurtardı. Kornerden topu içeriye doğru kesti. Ceza sahasına gönderiyor. Bir kafa denemesi ama top kaleyi bulmuyor.
Top farklı şekilde dışarı gitti ama bunda savunmanın da payı büyük.
Trabzonspor rakip kaleye doğru ilerliyor. Nwakaeme yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor.
Nwakaeme, Mustafa Eskihellaç, Batagov, Savic. En uygun pozisyonu bulmak için seri paslara devam ediyorlar. Şimdi rakibini geride bıraktı. Ve kaleci çıkarıyor. İki güzel hareket. Yakın mesafeden kafa vuruşuna gol izni yok.
İki güzel hareket. Kafa vuruşu ne kadar etkiliyse kurtarış da bir o kadar güzeldi.
Etkili bir müdahaleyle ön alanda topu alıyor. Ve gol!
İşte golün tekrarı. Gördüğünüz gibi top önce direğe çarpıyor, sonra da ağlara gidiyor. Kaleci için şanssız an.
Ve santra vuruşuyla maç devam ediyor.
Konyaspor'un golü Nail.
Trabzonspor rakibinin bir gol gerisinde. Savic, Batagov, Batagov. Ve iki dakikalık duraklama oynanacak. Onuachu, Onuachu. Şut fırsatı. Şık bir plase denemesi. Az farkla kaçtı. Biraz daha içe doğru vursa bu top ağlarla buluşabilirdi. Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor. Ve maçın ikinci yarısı başladı. Konyaspor bir gol farkla önde olmanın avantajını kullanacak. Şimdi rakibini arkada bıraktı.
Nwakaeme, Mustafa Eskihellaç, Onuachu. Savunmanın dengesini bozmak için sürekli pas yapıyorlar. Beraberlik şansı ve kaleci tehlikeyi uzaklaştırdı. Nwakaeme, Umut Nayir, Pedrinho, Pedrinho. Konyaspor lehine avantaj kararı geliyor. Şut şansı. Rakibin mutlak şansını engelledi. Şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Ve top ağlarda gol! Trabzonspor atıyor, skor eşitleniyor.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Kontra atağı o kadar güzel uyguluyorlar ki sonrasında kaleciyle birebir kalan oyuncunun çok sert vuruşunu görüyoruz. Nefis bir gol.
Trabzonspor'un golü dokuz numara Paul Onuachu.
Maça denge geldi, bir bir. Ve yerden pası takım arkadaşının yakınından taca gidiyor. Savic. Etkili bir pas olabilir. Ceza sahasında rakibine göz açtırmadı. Kontra atak için ideal bir fırsat. Nwakaeme. Bu pas arasıyla rakibin hücumunu sonlandırıyor. Boşa çıkan takım arkadaşları var.
Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte.
Tehlikeyi sezdiler ve topu kapmayı başardılar.
Bu topla takım arkadaşını savunma arkasına sarkıtıyor. Bu şutla öne geçebilirler. Ve top direkten dönüyor. Tehlike sürebilir. Ve pozisyon şimdilik sona eriyor. Ve top oyunda tutmayı başardı. Bugün hocasının talimatlarını harfiyen uyguladı ve şimdi yerini arkadaşına bırakacak. Çok etkili bir müdahalede bulundu. Mustafa Eskihellaç. Mücadelede normal sürenin son yirmi dakikasına giriyoruz. Bu fırsatı kullanabilecek mi? Kaleci bu topu uçarak kurtarıyor. Topu ceza sahasına doğru gönderdi. Rakiplerinden önce davrandı ve topu karşıladı. Hakemin kararı faul. Konyaspor serbest vuruş kullanacak. Konyaspor bu topu kaptırdı.
Trabzonspor son on beş dakikadır rakibine neredeyse topu göstermiyor. Bir gol bularak öne geçmek istiyorlar ve böyle oynamaya devam etmeleri gerekiyor.
Ve topu ceza sahasının içerisine gönderiyor. Trabzonspor topu kaptı. Kaleci bu topu kolaylıkla kontrol ediyor. Umut Nayir. Konyaspor topu kaptırdı. Ozan Tufan. Okay Yokuşlu. Maçın sonuna doğru Trabzonspor bir gol bularak öne geçmek istiyor. Ceza sahası içinde topu kapmayı başardı.
Değişikliği, çıkan oyuncu
Trabzonspor oyuncu değişikliği yapıyor.
Oyuna giren oyuncu yedi numara Edin
Köşe vuruşundan topu içeriye gönderdi. Müthiş bir kafa vuruşu ve çok iyi bir kurtarış. Harika bir müdahaleyle topu kazandı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Kritik bir pas gönderiyor. Kaleciden nefis kurtarış. Kontratakta rakibe gol izni vermiyor.
Gerçekten çok tehlikeli bir kontra atak geliştirdiler ve net bir pozisyon buldular. Belki de herkes gol olmasını beklerken tecrübeli kaleci müthiş bir hamle yaptı.
Kornerden topu içeriye doğru kesti. İsabetli bir kafa vuramadı. Kale vuruşu.
Baskı sonuç verdi ve top kaleyi bile bulmadı.
Savic. Maçın son bölümünde Trabzonspor eşitliği bozacak golü arıyor. Bu topun ağlara gitmesine izin vermedi.
Son dakikalarda durum berabere.
Trabzonspor beraberliği bozmak istiyor. Köşe vuruşu kullanıyorlar. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Kaleciyi hiç zorlamayan bir orta oluyor. Guilherme Sitya, Umut Nayir. Rakibe müdahalesinde başarılı. Şimdi eşitliği bozabilir. Ve kaleci bu şutu kurtardı. Son dakikalarda öne geçebilmeleri için bu köşe vuruşu altın değerinde.
Ceza sahasına derin bir top gönderdi. Gelen ortayı müthiş engelledi ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Takımlar bugün beraberlikle yetinmek durumunda kalıyor.
İki takımın da birbirine karşı üstünlük kurmak için verdiği büyük mücadelenin sonunda kazanan çıkmadı. Yine de izleyenler için keyifli bir maç olduğuna inanıyorum.